Tam gelecek diyor beni giyindir mi ya. Emziğim uymuyor bu kıyafetime. Ay ne paçoz bir annem var. Abla mı? Benim ablam mı var? İkinci çocuk muyum? Bana ne? Ben birinci çocuğum bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben birinci çocuğum. Anne çok zayıfsın. İçeride ben dokuz ay neler çektim. Bak el alemin annesi ne kadar kilolu kilolu. İçerisi geniş geniş. Ben daracık yerde sıkıştım kaldım böyle kaldım cenin gibi. Ben içerideyken her şeyi görüyordum. Hiçbir yere gitmedin hep oturdun evde. Bir de göbeğimden bağlamışlar sana. Gidemiyorum ki öyle bağlayayım orada. ben nasıl gideyim ama? Yok acıkmadım öylesine baktım uyuyor musun diye. Kız dur! <laughs> Ay anam bu mama yapmayı da bilmiyor. Bir de sıcak yapmışsın. Ama azıcık bunu soğuk suya koyacaksın ben mi öğreteceğim sana? Kaçıncı çocuğunum ben senin ya? Doğurduğuna pişman oldum beni. Anne. Bu büyüyor mu ileride? Ben sizlerle konuşmuyorum. Kafamdan tutup zorla çıkardınız beni. Ben daha içeride kalacaktım. Abi benim vaktim vardı belki. Beyefendi, hanımefendi. Şu bana takılan altınları gidin bozdurun da bana bez filan alın. Ben sizin bezinizi sıçamam vallahi öyle. Kusura bakmayın. Ay kız güldürme sok onları içeri ne emzirmesi. Limon kadar göğsüm var onun yarısını da ben mi bitireceğim? Anne inşallah sana benzemem ben. İnşallah sana benzemem. İnşallah Bak halama mando ineği gibi maşallah Çorap morap bir şey sok içine sizin bari Rezil oluyorsun konu komşu geliyor Annem bu diyemiyorum yani Bu annem diyemiyorum Hayır göğüs yok kalça var desem o da yok anne. Çok affedersin de kadın ol biraz yani. Biraz kendine bak. Bak bu babam seni aldatır ben sana söyleyeyim. Aldatır biraz bak kendin ama olmuyor böyle anne. Kadınlığını kullan biraz. Biraz şirve biraz almışsın salmışsın kendini. Davetleyeceğiz mi? Biraz da tadına bak istiyorsan. Sıçtım işte neyine bakıyorsun ya? Sileceksin kapatacaksın. Ay bokumu bile seviyorlar. Nasıl bir aileye denk geldim ya? Öfff. Çağırma hala, Halamı mı çağırma ne götü, ay götümü gösterecekler ona buna ya. Af, af. Hazır ikiniz de buradayken bir konu konuşabilir miyiz? Ya çok affedersiniz de ben içerideyken bütün yaramazlıklarınıza şahit oldum. İçeride ben varım, hiç utanmıyorsunuz değil mi? Hayır bir de yapamıyorsunuz. O ne amatörlük, öyle öyle bir, bir şey yok. Ama erkek ipi eline alacak, şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım diye sorun mu olur yani? Onu, anne sen de kusura bakma da, o ne öyle, ölü kadın taklidi mi yapıyorsun? Bakın çocuğunuz olmasan size öğretirdim, anlatırdım. Ne kadar güzel bir kadınsın, bununla mı evlendin evlene evlene? Sütçü daha güzel bundan. Tipe i̇şte bak. Vallahi ben buna baba falan demem. Söyleyeyim. Pişt derim, pişt derim yani. Pişt. <laughs> o doktora göstereceğim ben. Götüme vurmak neymiş görecek o ama. Ufacık çocuğu görüntülüyorlar. <laughs> <laughs> ben onun ağzını mı kıracağım? Onun çocuğuyla aynı kreşe gideyim ben. Çocuğunu döveceğim. <laughs> koca, koca, Koca diyorum koca. Babayı ne yapayım ben ya? Aldık babayı zaten. Evlenmeme daha 20 sene var. 20 yaşında doğsaydınız ya beni. Evlenmeme daha 20 sene var. Ben nasıl bekleyeceğim o kadar? Anne doktora çok yazık oldu değil mi? Beni ağlatamayınca çok kızdı. <laughs> Yarım saat vurdum. Niye ağlayayım ki? <laughs> Ağlayacak bir şey yok ki. Niye ağlayayım ki? Değil mi? Ağlayacak ne var ki? <laughs> en iyi ağlayan da benim bebekler arasında. Fark ettiniz mi? En iyi ağlayan bebek de benim. Bir şey soracağım ya. Bana hamileyken neydi o dinlediğin senin? Vallahi ezberledim şarkıyı. Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Elalemin annesi hamileyken senfoni dinler, konçerto dinler. Nerede düşen bu yaprım Düştü mü yaprağım? O Instagram'daki fotoğrafımı nasıl... Uyurken çekmişsiniz ya. Haberim yok benim. Bana sordunuz mu? Bir de bana ilan gazetesi getirir misiniz? İş bakacağım. Çok bekledim ben böyle evde. Bu arada teyzem benden altın çaldı. O az var ya az değil o. Az değil. Seviyorum ayağını aldı buradan altını. E, ellerim bağlı bu dahil edemedim. Çakacaktım ağzına bir tane de çakamadım yani nasıl çakayım? Aldı buradan altını göğüslerine soktu. E göğüsler büyük tabi dört tane altın olur orada. Anba. Anba. Anneyle babayı beraber söylüyorum adaletsizlik olmasın kavga çıksın istemiyorum. Ne demek kuaför yok ha? Böyle şaka olur canım. ne demek şaka?